Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler. Her zaman size tembih ettiğim, söylediğim bir şey var. Kredi kartı bilgilerinizi eğer verdiyseniz sanal sunucu açarken Google Cloud, Microsoft Azure, Amazon, bunların videolarını çekmiştim. Kredi kartı bilginizi verdiyseniz mutlaka daha sonrasında, çünkü bazen kredi kartı bilgisi vermeden hesap açmıyor. Hesabı açtıktan sonra mevcut ödeme yöntemini değiştirerek kredi kartı bilginizi silip sanal kredi kartı tanımlıyorsunuz. Google Cloud için bunun videosunu çekmiştim. Şimdi Microsoft Azure için bunu nasıl yapacağız? Bunun videosunu çekiyorum beraber arkadaşlar. Şimdi Microsoft Azure diyoruz. Buradan Türkçe olana giriyoruz. Önce bir oturum açalım. Şurada hesabımız vardı bizim. Evet arkadaşlar, oturumumuz zaten var. Bazı arkadaşlar şöyle söylüyorlar bana. Çok geri bildirim aldım. Herkes yapamıyor tabii ki. Hesabı açıyor veya sorun yaşıyor. Microsoft Azure'de çok sorun yaşanmıyor açıkçası ama Amazon'da sıkıntı yaşayanlar var ve Google Cloud'da yaşayanlar var. Yani buna da güvenemiyorum. Hani kart bilgisini verdim, isim bilgimi verdim. İşte ben bu hesabı silmek istiyorum veya ben bu kart bilgilerimi silmek istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim diyen arkadaşlar var. Öncelikle sanal kart tanımlama, yani gerçek kredi kartınızı doğru ödeme yönteminden çıkartıp sanal kart tanımlamayı göstereceğiz. Portala giriyoruz arkadaşlar. Başka bir videoda da bu açtığınız Azure hesabını veya Outlook Hotmail hesabını kapatmayı, iptal etmeyi göstereceğim. Buradan arkadaşlar şöyle maliyet yönetimine tıklasak. Şurada evet, ödeme yöntemleri geldi.
Bizim şurada bir tane kartımız tanımlı arkadaşlar. Bu normalde ücretsiz ödeme hesabı açtıysanız şu sil sekmesi gelmeyecek. Yani açabildiyseniz, başarabildiyseniz sil sekmesi gelmeyecek. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Bir tane ödeme yöntemi eklemeniz gerekiyor. Normalde ilk başta kredi kartıyla ödeme yöntemi kabul etmeyen Azure daha sonrasında sanal kart ile ödeme yöntemi kabul ediyor. İlk başta sanal kartla kabul etmiyor. Şimdi ben buraya sanal kart bilgilerimi gireceğim. Şöyle diğer telefonumdan da mobil bankacılığı açıyorum arkadaşlar. Aynı zamanda burada bir ay boyunca hesabı kullanmış olan arkadaşlar var. Ondan sonra tekrardan hesaplarını silmek istiyorlar. Onun için de tekrar bilgi vereceğim. Şimdi sanal kart bilgilerimi giriyorum arkadaşlar. Şu an benim sanal kart limitim 0 görünüyor. Tabi burada buraya kart bilgisi buraya, kart sahibinin adı buraya, son kullanma tarihi kartın buraya, CV'yi giriyoruz. Şu adresi biraz daha saçmalayalım. Hana sokak, mahalle, göz, apartman, başka bir adres, ileri diyoruz. Sanal kartın limiti 0 olmasına rağmen, kapalı olmasına rağmen yurt dışı alışverişlerini gördüğünüz gibi buraya ekledi arkadaşlar. Sonra bunu tıklayıp şöyle göstereyim. Şurada yukarıda çıkmazsa arkadaşlar. Evet, bulamadım arkadaşlar ama şey yaparsınız, şuradan tekrar girerseniz şöyle bir seçenek verecek size.
Yani normalde şunu birinci ödeme yöntemi olarak kaydedin diye verecek. Sonra bunu silebileceksiniz. Sil deyince böyle sil diye geliyor direkt. Şimdi burada bir tane hesabınız kaldı. Şu an mesela örneğin ücretsiz hesap kullanımını kullanıyorsunuz. 1440 lira kredi verdi size Azure. Bunu kullanıyorsunuz. Bunu da silmek istediğiniz kart bilgisi olarak buna izin vermiyor. Aboneliğinizi iptal etmeniz gerekiyor. Orada da mesela burada aboneliğe tıkladığınız zaman burada ücretsiz aboneliğiniz görünüyor. Önce bu aboneliğini siliyorsunuz. Sonra 3 gün geçtikten sonra geliyorsunuz ödeme yöntemine sil diyorsunuz. Bu sefer silmenize müsaade ediyor. Şimdi benim bu hesabımın doğrulanması olmadığı için zaten bazen de yapamıyoruz. Doğrulama oluşturamıyoruz. Hiçbir ödeme yöntemi yok diyor şu an. Evet. Artık kafamız rahat. Herhangi bir faturalandırma, bir ödeme, bir şey bizden alamaz. Azure almak talep etse de herhangi bir kart bilgisi bulamadığından şey yapamaz. Şimdi arkadaşlar bir sonraki videoda Microsoft Azure hesabı nasıl kapatılır, silinir komple onu göstereceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.